Hepinize arkadaşlar, ben Mete. Arkadaşlar bugün ee, iki tane oyun tasarladım arkadaşlar. Roblox'a yani bir tane ay iki tane oyun tasarladım arkadaşlar. Eğer oynamak istiyorsanız ee, arkadaşlar sizlere trolleyebilirim. Yani lan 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 atacak beni. Arkadaşlar gelip buraya fly yazıp uçabiliyorum ama ben burada Allah, yanlışlıkla böyle uçtum. Bunu fly yazayım. Arkadaşlar ama böyle bir böyle bir yer yazdığımda, buraya yazdığımda arkadaşlar burada chat'e gelmiyor. O yüzden sizi burada trolleyeceğim arkadaşlar. Böyle trolleyeceğim. İnmesi basılıyor mu bilmiyorum nasıl okunuyor. Direkt yok olmuyormuş. Evet, görünmez oldum, evet. Şimdi arkadaşlar böyle görünmez olup e, sizi böyle trolleyeceğim arkadaşlar. Yani e, böyle bir parkur oyunu. Bu parkur oyunda çok bir şey yapamam. E, böyle sizi öldürebilirim böyle birden. Bir de arkadaşlar Tycoon oyunu yaptım. Tycoon oyunu tamamen bitmedi. Tycoon oyunda arkadaşlar hemen Tycoon oyununa da gireyim, kesmeyeceğim zaten. Ekran yakalamayı da gösterdim. Peki bu oyunları nereden bulacaksınız? A- adıyla yazınca başka çıkıyor. Bu oyunun adı tek parkur yazıyor. Ama benim oyunum çıkmayacak. Şimdi arkadaşlar alt F dört çektim. Şimdi arkadaşlar böyle parkur oyun oluyor ve şimdi arkadaşlar ben e, kendi hesabım bu. Buraya giriyoruz. T Metehan Allah. Metehan bir yazıyoruz. Sonra Players'a giriyorum. Sonra arkadaşlar bu benim hesabım. Bunu üstüne tıklıyorum. Sonra Creative'e giriyorum. Bu, bunları ellemeyin. Bunları boş verin bunları. Sonra arkadaşlar burada Super Hero Tycoon var. Buydu galiba. Evet evet bu. Yani parkur şeyi bu. Ben bunları deneme olarak yapmıştım. Olmamıştı. Hatta bunlar üçü. Ee, bunun ikisi sadece arkadaşlar. Super Hero Tycoon'a da bir gireyim. Bunu da göstereyim. Bu arada V I P server yüz Robux yaptım ki e, zaten şey yapmayacağım. Yani bunda V I P server oynamasınlar diye yüz Robux yaptım. Normalde sıfır Robux yapabilirim. Şimdi gireyim. Bu arada resimleri yok. Bu eğer oyunlar çok oynanırsa e, şey yapacağım. Arkadaşlar Super Hero Tycoon'ı bu Joker mi? Evet, Joker. Bu Superman galiba. Bu da Thanos. Bu neymiş? Bu Kaptan Amerika'ydı galiba. Bu, bu Deadpool. Öbürsü Hulk. Bu ne la, kırmızı Hulk var.
Her kırmızı yok, evet varmış. Arkadaşlar ben bir hemen Thanos'a gireyim bir bakayım. Yani arkadaşlar Thanos'a gireceğim ve e, ne sıkıntı olduğunu göstereceğim. Tek o sıkıntı var. Yani başka sıkıntı yok. Bir gireyim. Şimdi para Allah şunu alıyorduk. Oyun sesini de kısayım. Çok ses gelmiş olabilir. Yok ya. Neden böyle oluyor ki? Dur. Normalde hep ben burada oynarım da burada oynayacağım bir kere. Aa, böyle daha açık, böyle daha güzel gibi geldi bana. Evet la, daha güzel böyle. üç yüz. Bu arada arkadaşlar ee, her kanal değiştirdiğimde yeni hesap açıyorum. Mesela M C S M S K yapmıştım. M C S M S K diye hesap açmıştım. Sonra ee, ne yapmıştım bir de sonra sonra yaptığım şeyi unuttum ya. Şu şey kaç değil. Ne, neden gelmiyor? Duvarları yapınca mı geliyor? Yo. Neden gelmedi de? Galiba duvarlardan bir alayım. Ha evet. iki bin istiyor, hemen yaparız. Hop bin aldık. bin üç yüz oldu. Hadi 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 hadi. sekiz yüz yapacağım bilerek çünkü hata olabilir. Ha, tamam. Yani hata olur. Bakalım çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi gelmiyor. İşte ben bunu ayarlayacağım arkadaşlar. Siz oyuna girip oynayabilirsiniz zaten. E, ben direkt video açacağım. O zamana kadar ben ayarlamış olurum. Nasıl ayar, e, ayarlandığını biliyorum. Böyle ayarlarını da direkt yaparım zaten. Siz de oynayabilirsiniz yani. E, arkadaşlar böyle belki ad, admin verebilirim ama direkt tabii ki de vermeyeceğim. E, ama bu oyunda admin arkadan şey geldi. Bu ama bu oyunda admin süper admin arkadaşlar. E, ben oyunda olmadığım zaman Anıl oyundadır belki. Yani e, oyunda hata olursa Anıl'a söylersiniz. Anıl da bana söyler, ben de yaparım arkadaşlar. Ben oyunda olmadığım zaman. Arkadaşlar bu kadar da sadece bu oyunları göstermek için yaptım. Ve o zaman arkadaşlar bu videonun sonuna geldik ve bye bye.